Merhaba sevgili Aslan Burçları. 12-18 Haziran haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. 12 Haziran'da Merkür'ün İkizler Burcu'na ilerlemesiyle sosyal iletişiminiz artabilir. Merkür'ün İkizler Burcu'na geçişi sosyal açıdan sizi ön plana çıkarabilir. Yeni arkadaş çevrelerine girebilirsiniz, yeni gündemler edinebilirsiniz ve tecrübelerinizi geliştirebilirsiniz. İletişim kurma ve organizasyon kurma becerilerinizi gösterebileceğiniz projeler yapabilirsiniz. Hem maddi hem de sosyal getirisi olan işler oluşturabilirsiniz. Kendinize bir yol belirlediğinizin farkında olmanız gereken bir etkiyle karşı karşıya olduğunuzu unutmamalısınız. Oğlak Burcu'na dönüş yapan Plüton, gündelik yaşamınız, rutinleriniz, sağlığınızla ilgili yeniden bir içselleştirme, değerlendirme ve dönüşüm baskısı getirebilir. Yani Plüton'un geri hareket ederek Oğlak Burcu'na gelmesiyle kurduğunuz düzendeki eksik parçaları daha iyi görebilirsiniz. Zorladığınız yerleri değil, bunların ödüllerini düşünmelisiniz. Sizi daha iyi olmaktan alıkoyan her şeyi görebildiğinizde bunlardan kurtulmanın ve ilerlemenin yolunu da görebileceksiniz. Yapamayacağınızın ya da yapmak istemeyeceğinizi düşündüğünüz her şeyin sizin gereklilikleriniz olduğunu kabul etmelisiniz. Hayatla inatlaşma içinde olmadığınızda fiziksel olarak da kendinizi iyi hissedebilirsiniz. 12-18 Haziran haftası boyunca birlikte çalıştığınız bir kişinin davranışlarından hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz veya bir iş arkadaşınız veya müşteriniz tarafından hakarete maruz kalabilirsiniz. Kendinizi size yalan söylenecek, yanlış bilgilerle yanıltılacak bir durumda bulabilirsiniz. Bu hafta seyahat ediyorsanız kişisel belgelerinize ve bu seyahatin başarısının bağlı olacağı diğer her şeye çok dikkat etmelisiniz. Bu hafta aile içi ilişkilerinizde istenmeyen gerginlik yaratacak aile içi çatışmalardan mutlaka kaçınmalısınız. Hatanın sizde veya bir akrabanızın müdahalesinden kaynaklanma olasılığı çok yüksek. Bu 7 gün boyunca aile bütçesinde hafta boyunca yapacağınız harcamaları veya gelirleri sevdiklerinizle önceden konuşmanız iyi olacaktır. Para ile ilgili herhangi bir eylemi birlikte planlamalısınız. Bu hafta boyunca bir bebek veya küçük bir çocuk neşe veya toplanma vesilesi olabilir.
Hafta doğada yürüyüşler ve geziler veya ilginç yerleri ziyaret etmek için uygun olacaktır. Bu hafta hayattaki başarı veya değişiklikle ilgili olacak bir akraba ile ilgili bir sürpriz getiriyor da diyebiliriz. Bu haftaki beklentileriniz hayatınızda zaten baş gösteren sıkıntıları daha kolay ve acısız bir şekilde aşma arzunuzla ilgili olacaktır. Balık burcundaki Satürn'ün geri hareketine başlaması hakkınız olanın size dönüşü ve sizin bu konudaki çabanız söz konusu hale getirebilir. Dürüst ve adil bir yaklaşım sergilediğiniz alanlarda haklılığınız ortaya çıkabilir. Maddi ve manevi açıdan desteklenebilirsiniz. Bazı konularınızı örtbas etmek yerine bunları yıkmanın yollarını araştırabilir, psikolojik destek alabilirsiniz. Kafanızın rahat olması parasal konularda hata yapma riskinizi de en aza indirebilir. Ayağınızı sağlam basmak kadar nereye bastığınızın da önemli olduğunu unutmamalısınız. 18 Haziran'da ise İkizler Burcu'nda meydana gelen yeni ay yeni bir sosyal çevrenin kapısını açabilir. Yani İkizler Burcu'nda 18 Haziran'da gerçekleşecek yeni ay ile birlikte kendinizi sosyal açıdan daha fazla ön plana çıkarabilir, yeni ortamların ve gündemlerin etkisiyle statü sahibi olabilirsiniz. Tanınırlığınızın artacağı mecralarda bulunmak size yeni fırsatlar konusunda yeşil ışık yakabilir, yeni bir uğraş edinebilir, kendinize bunun üzerinden bir gelir kapısı ya da çevre oluşturabilirsiniz. Sosyalleşebilir, arkadaşlarınızla güzel zaman geçirebilirsiniz. En önemlisi beklettiğiniz, ertelediğiniz her şeyi ortaya çıkarmak adına önemli etkiler altındasınız. Bunları değerlendirebilirsiniz. Güzel ve mutlu bir hafta olması dileğiyle. Hoşça kalın.